Pis, pis, pis.
Sen nasıl tamam. Geç şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa da var.
Hey, hey. Hey. Dur oğlum. Dur. Merhabalar. Kerim'den mi çekeyim geleyim mi?
Evet arkadaşlar, bütün yeteneklerimiz çobancı olurdu.
Çobancılık.
Nereden diğeri?
Dur lan kek. Kerim'den mi kapıyı açayım? Bekle lan. Gel oğlum.
Bu bende.
<laughs> Dur oğlum. Dur. Bir şey. Evet, Kerim Karakız şu an. Üstün yetenek.
Bunu nasıl atacağız şimdi bunun içine?
<laughs> Ama şimdi ikincisini koyması var abi de. Dur oğlum.
Dur oğlum, dur yavrum.
<laughs> Nasıl kayacak? Şşt, dur oğlum. Dur bir tane şey vereyim de yesin. Dur tamam koca, sakin ol.
Oğlum bunun ayaklarına bağlayacak yok mu arabada?
Yok.
Ha boku yedik.
Al sana. Al ye bakayım.
Enes.